Merhaba arkadaşlar, nasılsınız bakalım, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte anneannemin telefonunu karıştırdım 2. <laughs> Bunu da SS alırım, şey yaparım. <laughs> Başlayalım öyleyse. Hep bir arada sevgi dolu ve huzurlu nice bayramlar geçirmek dileğiyle. Kurban bayramınız mübarek olsun. Bu iki güzel günü bize yaşattığın için sonsuz, sonsuz, sonsuz teşekkürler. Ay, şükürler olsun Rabbime. Hem cumamız hem arifemiz hem mübarek olsun. Yedi veren yayınları. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi senin ve sevdiklerinin üzerinde olsun. Melekler daima duacınız olsun. Yüreğiniz ferah, ilhamınız bol olsun. Sevgili peygamberimiz şefaatçiniz olsun. Hayırlı sabahlar, cumanız mübarek olsun. Dostun dosta en güzel hediyesi duadır. Hayırlı cumalar. Bakalım. Ya Rabbi, sana açılan elleri, sana yönelen gönülleri, sana bükülen boyunları, sana yalvaran dilleri ne olur boş çevirme. Amin. Hayırlı cumalar. Allah'ım sağlığımızı bedenimizden, bereketimizi evimizden, sevdiklerimizi yanımızdan, iyi ki dostları, iyi, iyi dostları gönlümüzden eksik etme. Amin. Hayırlı cumalar. Gönül dünyası. Allah bir şeyler yazıyor. Allah'ı anladım sadece. O da mim sayfalarından. Allah'ım içimizi sevginle, dışımızı şefkatinle, rızkımızı bereketinle, ömrümüzü merhametinle, dünyamızı rahmetinle, ahiretimizi nurla doldur. Cumanız mübarek olsun. Hayırlı cumalar. Hayırlı sabahlarmış, pardon. Ne yaprağınız kurusun, ne gülünüz solsun. Ne tuttuğunuz altın olsun. Ha ay dur lan baştan. Ne yaprağınız kurusun, ne gülünüz solsun. Her tuttuğunuz altın olsun. Avuçlarınız semada, dudaklarınız duada olsun. Her an, her günkü dualarınız kabul olsun. Hayır, cumanız mübarek olsun. Şunu da biraz şey yapayım çünkü pijama var altımda.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahibini ve sellim. Bu duayı hatırlamıyorum arkadaşlar. Gül yüzlü nur peygamberim sas. Şefaati üzerinizde olsun. Cumanız mübarek olsun. Adı anne olan dünyanın en güzel melekleri. Anneler gününüz kutlu olsun. Burada da çok şey var yani. Bir tane, bu arada bu anneannemin telefonu değil. Anneannemin telefonundan annemin telefonuna aktardım. Çünkü ondan çekiyorum. Bir de kendi telefonuma aktardım. Videoyu şey yapmak için. Anne kız falan var burada, değişik bir şeyler. <clears throat> Güzel bir şeyle birlikteyiz. Aldığınız koku cennetin kokusu olsun. Yaslandığınız duvar Kabe'nin duvarı olsun. Etrafınız Allah dostlarıyla dolsun. Rabbim sizi o kadar çok sevsin ki iyilik sözü kulum senden razıyım olsun. Hayırlı cumalar. Bence güzeldi. Bu gece çok özel bir gece. Binlerce meleğin dualarımızı kabul etmek için yeryüzüne indiği gece. Kadir geceniz kutlu olsun. Melekler bu gece hayallerinize dokunsun. Dualarınız kabul olsun. Mevlam sevilenleri sevenlerin duasıyla korurmuş. Herkesi sevdiğine emanet edermiş. Ben de sizi gecenin sahibine, sabahın Rabbine. Niye gecenin Rabbi değil mi? Ne demeye çalışıyorsun? Çok hoşuma gitmedi bu. Sabahın Rabbine, zorlukların ardındaki kolaylıkların malikine, merhameti ve lütfu sonsuz olan Allah'ıma emanet ediyorum. Selam ve duayla, hayırlı cumalar inşallah, amin. Umut edip beklediğiniz, el açıp dua ettiğiniz ne varsa kabul olsun inşallah. Hayırlı cumalar. Günaydın ve hayatta hiçbir şey ağzımızın tadından daha kıymetli değil. Allah ve neden ve ile başladın? Neden? Neden? Allah önce sağlığımızı sonra da ağzımızın tadını bozmasın. Hayırlı sabahlar. Burada kaynanasına, görümcesine falan filan laf sokuşturuyor, ben anladım. Ey cumanın sahibi yüce Rabbim, imanımıza selamet, rızkımıza bereket, yuvamıza saadet, yurdumuza huzur ve sükunet ihsan et. Hayırlı cumalar. Ramazan-ı Şerif ayınız hoş geldin ey ayın 11 sultanı. Allah'ım bize Ramazan orucunu hakkıyla tutmayı nasip et. Hayırlı cumalar mübarek olsun. Ramazan ayının ilk gecesinde cennet ve sema. Bunu hangi sırayla okumam lazım abi?
Ramazan'ın son gecesine kadar kabul olmaz. Hadis-i şerif. Hayırlı cumalar, ettiğin her dua derdine deva, sağlığına şifa, gözüne nur, gönlüne huzur, ailene ve sevdiklerine mutluluk getirsin. Amin. Oy. <laughs> Her cuma bir huzur, her sabah bir umuttur. Huzurunuz ve umudunuz daim, dualarınız kabul olsun. Hayırlı cumalar. Hepsi bu fıkraları şeyden Pinterest'ten buldum ama fıkralar dışında gerçekten hepsini anneannemin telefonundan aldım arkadaşlar. Ben öyle şey bir YouTuber değilim yani. Berat kandilimiz mübarek olsun. Allah'ım bizleri regaib ile sana rağbet eden Miraç ile yücelen Berat ile kurtuluşa eren kadirini idrak ederek Ramazan'ın sonunda cenneti hak eden kullarından eyle. Çok gerilmiş aynen, yükselmeler var orada. Alimin birine hayırlı cumalar demiş. O da cuma zaten hayırlıdır demiş. Cuman mübarek olsun demişler. O zaman cuma zaten mübarek bir gündür demiş. Ne diyelim de sen söyle demişler. Cuma'nın hayrı ve bereketi üzerinizde olsun diyeceksin. Tamam mı moruk? Demiş. O zaman cumanın hayrı ve bereketi üzerinizde olsun inşallah. Selam ve dua ile. <laughs> Sen kadınsın. Güçlüsün, güzelsin, istediğin her şeyi başarabilme yeteneğin var. Bir kadın yürekten isterse ve inanırsa üstesinden gelemeyeceği hiçbir şey yok. Sana güveniyorum, sana inanıyorum, seni seviyorum. 8 Mart Kadınlar Günü kutlu olsun. Ayağımı gösterecektim ama sadece OnlyFans'ı açıyorum arkadaşlar. <laughs> Ayağımı böyle şey yapacaktım. Bakalım. Heh. Dünyamıza, ülkemize ve hayatımıza huzur, sağlık, bolluk, bereket, mutluluk gelsin. Hayatımız müjdelerle dolsun. Affolmayan kul, kabul edilmeyen dua, şifa bulmayan hasta, huzur bulmayan kalp kalmasın. Miraç kandiliniz mübarek olsun. Hadi bakayım. Duadır insanı ayakta tutan, duadır müminin gönlünü avutan, duadır karanlığı aydınlatan, kim bilir kimin duasıdır bizi ayakta tutan. Dualarda olmak dileğiyle cumanız mübarek olsun. Şimdi fıkralara geldik arkadaşlar. Çünkü yeter. <laughs> Canım sıkıldı. <laughs> Komik fıkralar. Oğlu Kayserili'den para istemiş. Baba 500 lira verir misin? Kayserili ne? 400 mü? Ne yapacaksın lan? Al 300 lirayı. 200 neyine yetmiyor? Al sana 100 lira yeter ve çıkartıp 50 lira verir. 50 lirayı parmağımı kırarak yaptım farkındaysanız. Bunun üzerine oğlum pişkin pişkin güler. Baba zaten 50 lira lazımdı. Kayserili bak karetaya, sahte para vermesem kazıklayacaktı beni.
Wow. Fıkra. Yok artık diyorum. Temel derede yıkanırken köyün çocukları hınzırlık yapıp dere kenarında bıraktığı elbiseleri alıp kaçmışlar. <laughs> Allah'ım ya. Dereden çıkan Temel elbiselerini bulamayınca utancıyla ellerini önünü kapayacak şekilde <laughs> koşmaya başlamış. Uzaktan çırılçıplak koşarak geldiğini gören babası seslenmiş. Ula Temel, ula benim salak uşağım. Yüzünü kapasana, onu kim tanıyacaktı? Demiş. Fıkra zamanı. Diyarbakırlı'nın biri tepeye çıkmış dua ediyormuş. Allah'ım bana para ver. Ev aliyem, araba aliyem, arsa aliyem <laughs> diye dua ederken bir anda deprem olmuş. Adam paldır küldür yere yuvarlanmış. Kalkıp ellerini açmış. Allah'ım vermisen vermisen niye kız isen, hele kız isen niye itisen. Erzurumlu teyze ye. Doktor bey oğlum, bana bu sağ bacağım çok ağrır. Yaşlılıktandır teyzecim. Doktor devamsız devamsız konuşma, öbürü de aynı yaşta, o da ağrımır. O niye ağrımır? Anneannem aynı fıkrayı bana yapmıştı. O yüzden bunu gördüğüm an esas aldım. O yüzden şey yaptım. Bu şey çok komik işte, dizim ağrıyor, dizim ağrıyor diye. Onu şey yapmıştı işte. Fıkra. İki tane otobüs varmış. Birine kaynanalar, diğerine gelinler binmiş. Kaynanaların olduğu otobüs kaza yapmış ve hepsi ölmüş. Gelinlerin hepsi gülüyor, bir tanesi ağlıyormuş. Ne oldu deyince ben kaynanamı evde unuttum demiş. <laughs> Sonunda yazıyordu. Boşanma davasında hakim Temel'e sormuş. Evladım niçin karına bir yıldır tek kelime bile söylemedin? Temel sakin bir şekilde lafını kesmek istemedim hakim bey demiş. Fıkra. Mahallede iki yaramaz kardeş varmış. Mahallede ne oluyorsa onlardan biliyormuş. Bir şey kaybolsa, cam kırılsa, ne olursa olsun onlar suçlanırmış. Anneleri şikayete dayanamamış, onları bir caminin imamının yanına götürmüş. İmam tek tek yanına çağırmış, önce büyüğünü çağırmış. Oğlu kıble nerede demiş. Çocuktan cevap gelmeyince bağırarak kıble nerede? Kıble nerede? Gerilmiş adam geril. Niye geriliyorsun abi? Tamam bilmiyor yani. Öğret o zaman. Gergin yani. Çomar mısın ya? <laughs> Çocuk kardeşinin elinden tutup ağlayarak kaçmış, haklı. Bu da biraz şey yalnız, ne bileyim. Ne deniyordu ona?
Drama queen ha, drama queenlik yapmış, hemen ağlıyor falan abi. Mesela bağırınca gözleri dolanları etiketleyin alta ki abonem artsın. Paylaşın onlarla. Adamsanız paylaşırsınız la. Şerefsizler paylaşmayanlardır. <laughs> Elinden tutup ağlayarak kaçmış. Kardeşi abi ne oldu diye sormuş. Abisi de oğlum bu sefer bir iş büyük, kıble kaybolmuş, bizden biliyorlar. Ha, son iki tane kaldı. Fıkra! Bir casusluk sınavı varmış. Binlerce kişi katılmış. Sınavı sadece İngiliz, Fransız, bir de Temel geçmiş. Ama sadece binlerce kişi katılmış. İçinden sadece bir tane Temel diye biri var. Bir tane İngiliz var ve bir tane Fransız varmış içinde. Bunları birçok sınava sokmuşlar. Hepsi geçmiş sınavı. Daha sonra bunları başka bir sınava sokalım demişler. Hepsinin karılarını çağıralım ve silahları onlara ateş etmelerini isteyelim. Ama kurşunlar sahte olsun. Tetiği çeken en büyük casus seçilsin. Hepsinin karısını çağırmışlar. İngiliz'e demişler karının içeride, gir onu silahla vur. İngiliz içeri gelmiş. 2 dakika sonra dışarı çıkmış, işte demiş ben karımı öldüremem. Fransız da aynı şeyi demiş. Sonra Temel'e gelmiş. Temel içeri girmiş. Hemen ardından silah sesi ve bir gürültü gelmiş. İçeri girmişler. Temel'in karısı yok odada. Temel karın nerede demişler. Temel ateş ettim ölmedi. Ben de tuttum camdan attım onu. Yalnız buraya kadar hiçbir ağız yok. Şive değil ağız. Eşit ağırlıkçıyım da. <laughs> Bu sene yine eşit ağırlıkçıyım gibi gözüküyor arkadaşlar. Buraya kadar hiçbir ağız yok ama sonra oni. Bir anda böyle oni. 3 gün. Bir gün Temel ile Dursun yabancı ülkeye giderler ve Temel büyük bir kule gösterir. Dursun'a şöyle der. Ha purası, ha pırasa tiramisu en yüksek yeridir. Atlarsan ancak 3 günde yere düşersin. Ölür müsün peçi? Ne zannettin? Zannettun. İnsan 3 gün atsuzuz yaşayabilir mi? Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum çünkü çok komik bir videoydu. Çok güldük, çok eğlendik. Siz abone olun Allah aşkına, artık abone olun ya. Bir like, yorum atın. Yorum istiyorum. Yorum yağmuruna. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.